Merhaba çocuklar. Bugünkü çalışmamız için yine bir sulu boya lazım, bir stik yapışkan lazım ve tabii ki bir defterle fırça. Bu biraz değişik bir çalışma olacak. O yüzden bir sayfamı yırtıyorum. Bir sayfa defterimi yırtıyorum. Sonra çocuklar bunu yaparken defterimize rastgele mavinin tonlarını boyayacağız. Normalde ben pigment açın falan diyorum biliyorsunuz ki bu defa hiç öyle şeyler demiyorum. Direkt nasıl istiyorsanız dilediğiniz gibi defterinize maviyi bütün tonlarıyla çizmenizi istiyorum. Bu şekilde. Hiç önemli değil. Bütün defterimize mavinin tonlarını çiziyoruz. Evet çocuklar, bu şekilde mavinin tonlarına boyadım. Hafif böyle araya siyahlıklar ekledim ki birazcık da koyu olsun diye. Şimdi bunu en az on beş yirmi dakika kuruması için bir, bir kenara bırakıyorum. Bu defa bir şey görüntüsü vermek istiyorum. Gökyüzü görüntüsü vermek istiyorum. Açık mavimi alıyorum gökyüzü efekti için. Bu defa kontrollü yapmanız lazım. Rastgele değil, az önceki gibi rastgele değil tabii ki. Böyle komple defterimin üstünden hafif hafif başlıyorum. Berrak bir gökyüzü yapacağız arkadaşlar. Öyle e, gün batımı falan değil. Gün içinde berrak bir gökyüzü yapacağız. O yüzden çok bastırmıyorum yine. Kağıdı, e, fırçamı sadece kağıdımın üzerinde gezdiriyorum. Geçen defa benim e, fırçamı sormuştunuz hep arkadaşlar. E, normalde zaten o sulu boyanın içinden çıkan fırçayı kullanabilirsiniz. Ama eğer benimkinden istiyorsanız illa şöyle bir sulu boya fırçası diye satılıyor. on iki numara. on iki numara istediğiniz fırçayı alabilirsiniz. Daha ucu kalın, büyük olduğu için daha hızlı sonuca ulaşıyorum ben. Koyduğum mavilikleri yayıyorum. Öyle bırakmıyorum. Dediğim gibi burada özenmem gerekecek. Çünkü az sonra kullanacağımız, az önce yaptığımız sayfayı yırtarak kullanacağız. Ama burayı daim olacağı için burada istediğim gibi değil de özenerek yapıyorum. Hafif sarılıklar ekleyeceğim arkadaşlar. Bir gün e, günde olmazsa olmaz hafif sarılıklarla günümü daha berrak hale getireceğim. Şöyle sarılığı koydum. Aldım suyu, sulu fırçamı. Şöyle hafif maviliklerin üzerine de getirerek sarımı yayıyorum. Birazcık daha açık mavi. Altlardan özellikle yukarılara doğru.
Şimdi bu en alta da ufacık bir koyuluk gireceğim lacivertle. Onu da yukarıya doğru şu şekilde yedireceğim. Şöyle yukarılara doğru açılıyor renk. Yine fırçamı ıslatıyorum. Sonra kuruluyor. Bu şekilde. Şu ucu tekrar çizeyim. Ve yukarıya doğru yedirelim. Tamam. Bu işlemim de bittikten sonra bunun da kurumasını bekliyorum. Az önceki kağıdımın da kurumasını bekleyeceğim. Eğer en az on beş yirmi dakika onu bekleyin demiştim. Bir on beş yirmi dakikada bunu bekleyelim. Evet çocuklar. Bu da kurudu, bu da kurudu. Şimdi ilk yaptığımız, e, bu rastgele boyadığımız mavi şeyi yırtıyoruz. Şöyle ama dümdüz değil, hafif hafif dalga olacak şekilde yırtıyoruz. Dikkatlice yırtın. Sayfa komple gitmesin. Şöyle yırtıyoruz. Hemen devam ediyorum. Bu şekilde yırttım arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapıştırmalara başlıyorum. Mesela bunu alayım. Arkasına hemen yapışkanımı sürüyorum. Ve şu şekilde yapıştırıyorum. Şunu yapıştırayım. Böyle. Bu şekilde yapıştırıyorum. Devam ediyorum. Şunu yapıştıralım bu defa. Evet, bu şekilde sonuncuyu da yapıştırdım. Şöyle şuralarda mesela hiç beyazlık yok. Oraları hafif hafif yine yırtıyorum çocuklar. Şöyle. Bunlar sanki dalganın deniz köpüğüymüş gibi görünmesi gerekiyor. O etkiyi vermeye çalışıyorum yaparken. Şöyle direkt beyaz beyaz yırtıyorum mesela. Şuradan da ufak ufak yırtabiliriz.
Böyle değişik bir deniz çalışması yaptık bu hafta. Şu aralara gemiler ekleyebiliriz arkadaşlar. Evet, son olarak gereksiz kağıtlarımla iki tane gemi yaptım. Onlara da yapışkan sürüp dalgaların arasına sıkıştırıyorum. Bunu da şuraya sıkıştıralım. Bu kadar.